Herkese merhaba. Hayatınızda her şey istediğiniz gibi gidiyor mu? Hayatınızda olmasını istediğiniz bazı şeyler var ve bunlara vakit ayıramıyor musunuz? Veya yeterince hayatınızda var olmasını istediğiniz şeylerle ilgilenemiyor musunuz? Yaşamınızı bir araba olarak düşündüğünüzde aracınızın lastiklerinde istekleriniz, arzularınız, beklentileriniz olarak düşündüğünüzde lastiklerimiz yeterince şişkin mi ve arabamızın iyi bir şekilde yol almasına yardımcı olabiliyor mu? Hadi gelin bakalım yaşamımızın tekerlekleri ne durumda? Onu ele alalım. İyileştirmek adına iyi ilerleyebilmemiz için, hızlı ilerleyebilmemiz için neler yapabiliriz? Bu başlıkta onu konuşalım. Hayatımız bir bütün. İş hayatıyla özel yaşantımızda bir bütün olduğunu hepimiz biliyoruz ve her biriyle ilgili bir takım beklentilerimiz var. Ve iş hayatımızı iş hayatımız yapan, özel yaşantımızı özel yaşantımız yapan olmazsa olmazlarımız var. Ancak baktığımız zaman insanlar çoğu zaman bu hayatlarında olmazsa olmazlarını yok farz edebiliyorlar, görmezden gelebiliyorlar. Şimdi bunu birazcık daha metaforik bir şekilde aslında açıklamaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi bir yemek yaptığımızı düşünelim beraber. Bir yemek tarifi. Mesela etli yaprak sarma yaptığımızı düşünelim. Etli yaprak sarmayı, etli yaprak sarma yapan unsurlar nelerdir? Hangi malzemeleri birleştirirsem etli yaprak sarma olur diye sorsam ve siz benim karşımda oturuyor olsanız saymaya başlayacaksınız. Diyeceksiniz ki yaprak, işte kıyma olması gerekiyor. Baharatlar yöreye göre değişmekle beraber yağ olması lazım, işte salça olması lazım gibi e, o yemeğin ana unsurlarını bana listeleyeceksiniz. Ve ben diyeceğim ki bunları uygun bir şekilde bir araya getirdiğimde ortaya çıkan şeye etli yaprak sarma diyebilir miyiz? Evet, etli yaprak sarma diyebiliriz. Hatta buna bazı ekleyenler oluyor çalışmalarımızda. Diyorlar ki hocam sarımsaklı yoğurt da güzel gider. Bu sizin tercihinize bağlı. Dolayısıyla o yemeğe etli yaprak sarması diyebilmemiz için o yemeği oluşturan, bir araya getiren unsurların doğru bir şekilde bir araya getirilmesi gerekiyor. Peki şöyle bir şey sorsam size. Elimde yeterince pirinç yok ama kıyma var. Kıymayı iki misli koysam pirinç olmasa çok da tuhaf bir şey olabilir. Çünkü pirinçsiz yaprak sarmadan bahsedemeyiz. Ya da elimde kıyma yok. O zaman pirinci iki misline çıkartayım. Yani bir malzemeyi diğeriyle ikame etmeye çalışayım. O zaman da ortaya çıkan şey etli yaprak sarma diyemiyoruz. Ne diyoruz? İşte zeytinyağlı bu sefer sarma diyebiliyoruz. Elimde diyelim ki yaprak yok ama kabak var. Kabağın içini oyup içerisine hazırladığım harcı koyarsam işte etli yaprak sarma diye sunabilir miyim size? Sunamam. Ortaya çıkan şey artık kabak dolmasıdır. Dolayısıyla bir şeyi, o şeyi yapan unsurları birbiriyle ikame etmemiz de çok mümkün değil. Biraz önce yapmış olduğum şey aslında etli yaprak sarmanın yaşam dairesiydi, yaşam tekerleğiydi. Onu o yapan unsurları listeledik. Ve her bir dilimde olması gerektiği kadar Doğru malzemeden olması gerekiyordu. Bunun için bir örnek daha verebiliriz. Mesela Türk işi piknik. O pikniğe piknik diyebilmemiz için olması gerekenler nelerdir? İşte hemen ilk akla gelen şey piknik tüpü. Gerçi bugün biraz modernize olduk, farklı uygulamalar var ama ben çocukluğuma döndüğümde piknik tüpü olması gerekiyor. İşte yer örtüleri olması gerekiyor. Mangal diyen var, et diyen var, e, çaydanlık, çay diyen var. E bizim çocukluğumuz olursa çizgili pijama diyebiliriz ki ben onları görmüş birisiyim. Yani çizgili pijamalarıyla orada yatan kalkan insanlar. Bunları bir araya getirdiğinizde bir piknikten bahsedebiliyoruz. Neden bu şekilde anlatmaya çalıştım? Bizi de biz yapan unsurlar var. Ve o unsurları doğru bir şekilde tanımladığımızda ve her birinin altında doğru hedefler belirlediğimizde ciddi anlamda hayatımız doğru bir şekilde ilerlemeye başlıyor. Biz buna yaşam tekerleği diyoruz. Şimdi elinize düz bir beyaz kağıt aldığınızı düşünün. Bir tekerlek çizdiğinizi düşünün. Ve tekerleğe de sizin hayatınızda olmasını istediğiniz ne varsa yazdığınızı düşünün. Örneğin kendi yaşam dairemi yapacak olsam, yaşam tekerleğimi yapacak olsam içerisinde olmasını istediğim ve asla vazgeçemeyeceğim unsurlarım var. Birincisi ailem. Onun dışında işim, kişisel gelişimim. Benim için araba, arabalar çok önemli. Arabamın bakımı, temiz olması, düzenli olması bu benim için çok kıymetli. Arkadaşlarım, gezmek gibi birçok şey buraya alınabilir. Bunlar benim için kendimle ilgili verdiğim örnek. Ama hiç ailesi olmayan, efendim evli olmayan veya annesi babası olmayan insanlar için aile kavramı çok önemli olmayabilir. Veya olsa dahi o kavram onlar için çok önem arz etmeyebilir. O zaman onların yaşam dairesi içerisinde bu yer almayacaktır. Bu daireyi çizdikten sonra dilimlere ayırmanızı istiyorum sizlerden. Dilimlere ayırdıktan sonra her bir dilime bir isim vereceksiniz. Biraz önce benim söylediğim gibi. İşte aile, araba, kişisel gelişimim, kitap okumak, kitaplarla zenginleşmek, ne dersiniz deyin. Sonra da her bir birime, her bir dilime sıfır ile on arasında bir puan verin. sıfır en kötü, on en iyi olacak şekilde. Eğer ben aileyle olan ilişkilerimde aileme vakit ayırabiliyorsam, onlarla kaliteli zaman geçirebiliyorsam sıfır ile on arasında belki dokuz puan vereceğim. Ama arabamı yıkatamıyorsam, bakıma götüremiyorsam belki iki puan vereceğim. Ve bunu yapmadığım için üzülüyorsam, sıkıntı duyuyorsam bu dilimin içerisinde muhakkak yer alması gerekiyor. Peki bunun bana sağlayacağı şey ne? Bütün bu daireyi yaptıktan sonra ve puanladıktan sonra birleştirin bakalım puanlarınızı. Ortaya nasıl bir tekerlek çıkıyor? Tam bir daire mi çıkıyor yoksa sağdan sola içeriye göçmüş, bazı yerlerinde patlak olan, bazı yerleri daha şişkin olan bir yamuk mu çıkıyor? İdeal olan nedir? Hayatımızın doğru bir şekilde ilerlemesini, Ee, bizi taşıyan, arabamızı taşıyan tekerleklerin doğru bir şişkinlikte olmasını sağlamaksa o zaman hayatımızda olmasını istediğimiz şeyler neler? Onları çok net bir şekilde ortaya koymamız ve her birinin altına da bir hedef yerleştirmemiz ve bu hedeflere bağlı kalmamız gerekiyor. Bunu yaptıkça mutlu oluyoruz. Öbür türlü, yo benim için bunun önemi yok deyip aslında hayatımızda olmasını istediğimiz şeyleri halının altına süpürüyorsak onlar orada kalmıyorlar. Bizi sürekli rahatsız etmeye, bilinçaltımızdan bizi sürekli tabiri caizse tırtıklamaya devam ediyorlar. Ve böyle olduğu sürece de enerji kaçakları yaşıyoruz. Mutsuzluklar yaşıyoruz. Tanımlayamadığımız ve e, bizi aslında bir anlamda bir yerlere sabitleyen, ileri gitmemizi engelleyen unsurlarla yaşamak zorunda kalıyoruz. O yüzden bunları net ortaya koymak, bunun üzerine bir plan yapmak ve her birinin altına bir hedef koyup o hedef gerçekleştikten sonra yeni bir hedefe geçmek daha mutlu, daha verimli olmamızı sağlayacak. Örneğin eğer ailemize yeterince vakit harcayamadığımızı düşünüyorsak, diyelim ki bekarız ama annemiz babamız var, ayrı yaşıyoruz. O zaman diyeceğiz ki her ayın ilk pazartesi günü ben akşam yemeğini ailemle beraber yerim. Ya da haftada bir muhakkak onlarla akşam yemeği yerim. Ya da iki haftada bir cumartesi günleri sabah kahvaltısı yaparım gibi gibi kendimizle uyumlu, kendi hayatımıza uygun bir takım hedefler belirleyerek yerleştirdiğimizde o zaman lastiğimiz doğru bir şekilde şişmeye başlıyor. Ve bizi, arabamızı, yaşam arabamızı ileriye doğru götürüyor. Hepinizin yaşam arabasının tekerleklerinin doğru seviyede, şişkin bir şekilde olmasını, hızlı, rahat bir yol almasını temenni ederim.